Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok basit, çok gösterişli bir bere örneğiyle geldim. Beremiz iki tane ipten çok rahatlıkla çıkıyor. Berem için kullandığım ip çok kalındı. altı milimetrelik tığ kullandım. Siz kullanacağınız ipe göre tığınızı ayarlayabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz sevinirim. Şimdi beremizin yapılışına geçelim. Bismillah diyelim. Zincirimizi elli tane, üç, dört. Öncelikle şuraya iple alalım. Çok gevşek örmeye çalışın, sıkı örmeyin. Kolay örebilmeniz için. Şuradaki boşluktan geçiriyorum. Şuradan geçiriyorum. Üçünü birlikte çekiyorum. Tekrar şuradan geçirdim. Şunun bir kanadını aldım ve hepsini birlikte geçirdim. Şuradan aldım. Hepsini birlikte çektim. Tekrar aldım. Buradaki kanadı alıyorum. Hepsini birlikte çektim. Tekrar aldım. Aldım. Tekrar. İpim oldukça kalın. İpinize göre tığınızı ayarlayın. Benim tığım altı. İpim de oldukça kalın. Öyle yapalım. Sonra gelip bir daha dönmesini, üstünden de nasıl gidiyor onu da tekrar size göstereyim. Başa geldik. Dönüşünü size göstereceğim. Nasıl yapacağınızı üstten daha iyi anlayacaksınız. Arkadaşlar bir tane çekelim. Geri dönüyoruz.
İp alalım. Bunu bir tane örüyoruz. Bir daha yapalım. Görün. İpimizi alıyoruz. Şu için dıştaki kanattan aldık. Hemen şuradaki tığımızı geçirdik. Hemen diğer kanattaki yerden battık ve iple hepsini toparladık. Tekrar şuradan da alıyoruz kanadından ve hepsini birlikte toparladık. Tekrar alıyoruz, toparlıyoruz. Bu şekilde tekrar alıp hepsini birlikte çıkardık. Tekrar içinden alıyoruz, çıktık. Bak, yakınlaştırayım. İyice bakın. Gevşek alın. Sıkı olursa çok zorlanırsınız bu örnekte. Alıp çıkıyoruz. Tekrar yapıyoruz. Tekrar aldık, çıktık. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayıp diğer sıraya da nasıl geçiyoruz ona bakalım. Sıra sonuna kadar geldik. Şuradan da alalım. Şuradan da aldım. Tekrar bir tane çektim. Dönüyorum. İpimi alıyorum. Şöyle bir tane ördüm. Tekrar şuradan girdim. Şuradan birlikte çekiyorum. Tekrar girip alıp çekiyorum. Tekrar girip şuradan alıp çekiyorum. Şuradan girip şuradan alıp çekiyorum. Bu şekilde örgümü devam ediyorum. Hiçbir değişiklik bir şey yok. Sadece bu şekilde devam edelim. Ben kaç sıra örüleceğini ördükten sonra size Ayarladıktan sonra söyleyeceğim. Arkadaşlar beremi ördüm. Şu sonundan nasıl dikeceğinizi sizlere göstereceğim. Şimdi buradan size biraz bıraktım. Nasıl dikeceğimizi göstereceğim. Bir arka taraftaki kanattan, bir de orta değil, bak bunu da gösteriyorum. Arka taraftaki kanattan alıyoruz, dikiyoruz. Bir karşıdan, bir de karşı, bu karşıdan, karşı taraflardan alıyoruz, dikiyoruz. Tekrar diğer kanattan ve bu kanattan alarak dikiyoruz. Tekrar diğer kanattan ve bu kanattan birer tane alıyoruz. Karşılıklı iki taraftan da karşılıklı alarak dikiyoruz. Sona kadar siz de dikin bu şekilde. Dikip bitirdik arkadaşlar. Şunun iç tarafına bakın. Bak, diktiğimiz yer hiç belli olmuyor. Aynı şekilde dikerseniz diktiğiniz hiç belli olmaz. Bu ipimizi burada sağlamlaştıralım iyice. Bir iki defa tekrar diğer başta da bu başta da ipimizi iki üç defa böyle iyice sıkılaştıralım ki sökülmesin. Şöyle iyice sıkılaştırdık. Bu ipimizi hiç koparmıyoruz. Sonra şu beremizin şu uç tarafındaki yerden ekseninden şöyle büyük alarak bütün her tarafına dönüyoruz. Şöyle büyük alarak dönüyoruz. Tekrar aldık. Tekrar aldık. Tekrar aldık. Öyle tam başladığımız yere kadar dikiyoruz. Bu şekilde alarak alarak başa kadar geliyoruz.
Arkadaşlar, beremiz çok basit. Çok kısa sürede örüp bitirebileceğiniz bir örnek. Evet, diktiğimiz yere kadar geldik. Bak, belli olmuyor. Nere, nereden dikildiği belli olmuyor arkadaşlar. Hemen buradan çekerek çekerek büzdürüyoruz. İyice çekelim. Çekelim tekrar. İyice çekerek büzdürüyoruz. Benim ipim kalın. Siz de istiyorsanız biraz daha ince ip alabilirsiniz. Bu benim evde olan ipimdi. Değerlendirmek istedim. Siz de kendinize göre ipinizi ayarlayabilirsiniz. Alabilirsiniz ipinizi. Şu kadar kalınca karşılıklı dikiyoruz. Alıyoruz. Şuradan da alıyoruz. Dikiyoruz. Arkadaşlar, bereme iki tane ip gitti. İki tane ip, ip almanız gerekiyor bir bere için. Tekrar buradan alıp iyice dikelim. Sıkılaştırdık. Bu ipimizi koparmayalım. Buradan alıp diğer tarafa çıkaralım. İğnemizi alıyoruz. Şuradan çıkarıyoruz. Arkadaşlar, ben de şöyle bir pompon yaptım. İpim yoktu çok fazla. Şuraya pomponumu sabitliyorum. Şu içindeki ipi alıyorum. Birkaç tane giderek tam şu tepe tarafa pomponumu sabitliyorum. Siz de isterseniz yapmayabilirsiniz. İsterseniz de yapın. O tamamen sizin zevkinize kalmış. Biraz pomponum iyi olmadı. İpim yoktu.
Tekrar diğer taraftan aldım. Tekrar şuraya sabitliyorum. Bunu tekrar içe alıp içerisinde sabitliyoruz. Sağlamlaştırıp kesiyoruz. Arkadaşlar pomponlu da diktim. Beremiz bitti. Çok güzel bir bere oldu. Sizler de buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz sevinirim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.